On Medya'dan mutlu akşamlar. Saye Yılmaz ile Türkiye gündemine hoş geldiniz. Londra temsilcimiz Sayın İsmail Karakaş bizimle birlikte. Londra gündemiyle ilgili gelişmeleri öğreneceğiz kendisinden. Sayın Karakaş merhaba.
İyi akşamlar diliyorum Saye Hanım. İyi yayınlar.
Hoş geldiniz efendim. Merhaba. İngiltere'de son durum nedir? Sizden bilgi almak istiyoruz.
Evet, Saye Hanım, önce başlıkları ben hemen size söyleyeyim. Daha sonra ayrıntıları vereceğim. İngiltere'de son yirmi dört saat içerisindeki koronavirüs Covid on dokuz vakaları ile ilgili verileri açıklayacağım. Fransa'nın istemediği düzensiz göçmenler yaşam mücadelesi veriyor Fransa sınırında. Onunla ilgili bir haberimiz var. Ve İngiltere'de öğrenci ve aileleri ücretsiz olarak test yapılacak. Onunla ilgili bir haberimiz var. İngiltere'de son yılların büyük bir krizi var. Onunla ilgili bilgi vereceğim. İngiliz firmalar için Türkiye'nin sunduğu imkanlar ve büyük potansiyeller oluşturuyor şeklinde bir başlık haberimiz var. Bununla ilgili ayrıntı vereceğim. Prens Philip'in başka bir hastaneye nakliyle ilgili bir haberimiz var. Onu da aktarıyor olacağım.
Evet.
Durumu giderek kötüleşiyor. İngiltere semalarında meteor görüntülendi. Bu konuyla ilgili de ayrıntı veriyor olacağım. Ve Hong Kong'daki Ulusal Güvenlik Kanunu siyasi muhalefeti bastırmak için kullanılıyor şeklinde bir haberimiz var. Bununla ilgili bir e, ayrıntı vereceğim. Prens Harry e, kraliyetten ayrılma sürecinin zor olduğunu söyledi. Bununla ilgili de bir ayrıntı haberimiz var. Öne çıkan başlıkları bu şekilde aktardım. Şimdi ben e, detayları e, aldığım notlardan size aktarıyor olacağım. E, Saye Hanım, e, İngiliz medyasında en çok konuşulan başlıkların öncesinde son yirmi dört saatte Sağlık Bakanlığı'nın verilerini açıklayarak devam edelim. İngiltere'de e, Covid on dokuza bağlı olarak yüz kırk dört can kaybının yaşanması ile toplam can kaybı yüz yirmi iki bin sekiz yüz kırk dokuza yükseldi. Ülke genelinde aşılama kampanyasının başlamasından bu yana yirmi milyondan fazla kişinin Covid on dokuz aşısı olduğu belirtildi Sağlık Bakanlığı tarafından ve aşılama bir yandan devam ediyor. Can kayıpları da sürüyor Saye Hanım. İngiltere'de Sağlık Bakanlığı'nın açıklamalarında ise yüz kırk dört kişinin daha hayatını kaybettiğini belirtti. Bu rakamlara göre ülkede son yirmi dört saat içerisinde altı bin otuz beş vakanın tespit edilmesiyle toplamda vaka sayısı dört milyon yüz yetmiş altı bin beş yüz elli dörde yükselmiş oldu.
İngiltere'de yirmi milyondan da fazla kişinin aşılandığı haberleri geldi.
Oldukça yüksek bir rakam.
Sağlık Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada Birleşik Krallık'ta yirmi milyondan fazla kişi Covid on dokuz aşısının ilk dozunun yapıldığı belirtildi. Ülke için muhteşem bir başarı olduğu açıklandı. Bu İngiliz medyasına da yansıdı. Aşının bireyleri ve toplumu koruduğunu belirterek aşı olan herkese teşekkür edildi Sağlık Bakanlığı tarafından. Daha gidilecek uzun bir yol var ama bu büyük adımları atıyoruz şeklinde bir açıklama yaptı. Covid on dokuz Aşı Bakanı Nedim Zahavi ise sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı açıklamada Şubat iki bin yirmi bir için ne büyük başarı ne ekip, e, bu şu yolculukta sizinle birlikte olmaktan gurur duyuyorum şeklinde hem e, sağlık çalışanları ekiplerini baş, kutladı hem de vatandaşlara teşekkür etti. İngiltere'de aşılamaya yoğun bir ilgi var ve şu anda e, aşılama çalışmaları hızla devam ediyor aşı merkezlerinde.
Peki Sayın Karakaş, e,
İngiltere'nin yarından itibaren altmış ile altmış üç yaşları arasında yaklaşık iki milyon kişi Covid on dokuz aşısı olmaya davet edilecek. Yani artık e, yaş grupları da aşağı doğru gelmeye devam ediyor. Çünkü sağlık çalışanları, meslek grupları e, ve öncelikli risk grupları yapıldı. Hükümetin bir e, sonraki hedefinde ise on beş Nisan'a kadar elli yaşın üzerindeki herkese, tüm yetişkinlere Temmuz ayı sonuna kadar ilk doz aşılamanın yapılması planlanıyor. Ve e, diğer haberde İngiltere'de öğrencilere ve ailelerine ücretsiz test uygulaması şeklindeydi. İngiltere hükümetinin Covid on dokuz kısıtlamalarından çıkış planına göre sekiz Mart'tan itibaren okulların yeniden açılması kapsamında tüm öğrenciler ve ailelerine ücretsiz Covid on dokuz testi sunulacak. Hızlı sonuç veren Covid on dokuz testleri haftada iki kez öğrencilere ve aynı evde yaşadıkları aile bireylerine yapılması planlanıyor. Bir diğer taraftan da e, belirttiğimiz gibi sekiz Mart'ta da tüm okullar açılacak e, duyurusu yapılmıştı daha öncesinde. İngiltere'de son yılların büyük krizi diye bir e, haber analizi var. İngiltere'deki başlıca havalimanlarında işsizlik oranlarının İngiltere genelinden daha yüksek olduğu gösteriyor. Havalimanları çevresindeki yerleşim birimlerinde, yerleşim yerlerinde e, verilere göre işsizlik yardım taleplerinde bir yükselme oldu. Ocak iki bin yirmi ile Ocak iki bin yirmi bir arasındaki Birleşik Krallık'ta yüzde yüz on iki arttığı belirtildi. Ancak havacılık tarafından durum daha da kötüye gidiyor. İngiltere'nin en iyi yirmi havalimanının çevresindeki bölgelerde yardım talebi ortalama yüzde yüz kırk beşe yükselmiş durumda. İngiliz yayın kuruluşu B B C'nin haberine göre Londra ve Güneydoğu'daki bazı havalimanları özellikle yüksek artışlar görülüyor. Heathrow'da, Heathrow Havalimanı içinde bulunduğu ve İşsizlik yardım taleplerinin artan yüzde iki yüz yirmi bir arttı şeklinde bir haber göze çarpıyor. Bu da e, tabii ki e, havalimanı sektörünün, havacılık sektörünün Covid on dokuz e, önlemlerinden etkilenmesiyle bu civardaki e, oturanların ve e, o bölgedeki işsizlik oranları, yani yan e, sanayinin de havacılık sektöründen etkilendiğini göstermekte. İngiltere'nin bir açıklaması var. Hong Kong'daki Ulusal Güvenlik Kanunu siyasi muhalefeti bastırmak için kullanılıyor. İngiltere Dışişleri Bakanı Dominic Raab, Çin'in Hong Kong özel idare bölgesindeki demokrasi yanlısı kırk yedi aktivistin gözaltına almasının Ulusal Güvenlik Kanunu'nun siyasi muhalefeti bastırmak için kullanıldığını açık bir kanıtı olduğunu belirtti ve Hong Kong'un almış olduğu önlemler e, tartışılıyor İngiltere'de de. Biliyorsunuz ki Hong Kong daha öncesinde İngiltere'nin bir e, parçasıydı ve İngiltere'den ayrıldı. E, İngiliz e, hükümetinde oradaki gelişmeler çok yakından ilgilendiriyor.
Evet.
İngiltere Dışişleri Bakanı Dominic Raab'ın yaptığı açıklamada Ulusal Güvenlik Yasası'nın Çin-İngiliz ortak bildirgesini ihlal ettiğini ve gözaltıların Çin yönetimine karşı güveni zayıflattığını kaydetti. Hong Konglu kırk yedi aktivistin gözaltına alınmasının Ulusal Güvenlik Kanunu'nun güvenliği sağlamaktan ziyade siyasi muhalefeti bastırmak için kullanıldığının açık bir kanıtı olduğuna dikkat çekti. Aktivistlerin ülkeyi yıkmakla suçlanmasının son derece rahatsız edici bulduklarını da aktardı. Çin'in Hong Kong özel idare bölgesindeki polisleri dün Ulusal Güvenlik Kanunu'nu ihlal ettikleri gerekçesiyle kırk yedi demokrasi yanlısı aktivisti gözaltına almıştı. Bu da İngiltere tarafından endişeyle takip ediliyor Saye Hanım. E, bu şekilde e, İngiliz basına yansıyan e, bir e, diğer konuydu bu. Ve e, ayrıca e, İngiltere'de Prens Philip'in başka bir hastaneye nakledildiği haberleri geldi.
Evet.
Enfeksiyon tedavisi gören İngiltere Kraliçesi ikinci Elizabeth'in eşi Edinburgh Dükü Prens Philip'in tedavisi başka bir hastanede devam edilecek. Buckingham Sarayı'ndan yapılan açıklamada Edinburgh Dükü bugün Kral yedinci Edward Hastanesi'nden e, alınarak e, nakledildi ve doktorlar enfeksiyon tedavisinde e, kalp rahatsızlığına ilişkin testler yapacağını belirtti ve açıklamada tedavi yanıt verdiği ancak en azından e, hafta sonuna kadar hastanede kalmasının beklendiği aktarıldı. İngiliz basını kaldığı Windsor Kalesi'nden e, Kral yedinci Edward Hastanesi'ne arabayla giden Prens Philip'in yeni hastaneye ambulansla götürüldüğünü yazdı. Bu da diğer bir gelişme ve iki haftadır da tedavisi sürüyor Prens Philip'in. On altı Şubat'ta biliyorsunuz ki tedaviye yatırılmıştı.
Bu da diğer bir başlıktı. İngiltere semalarında da meteor görüntülendi. Ülkenin çeşitli bölgelerinden gelen görüntülerde meteor güvenlik kameralarına yansıdı. Pazar gecesi İngiltere'de gökyüzünde meteor kayıtlara geçti. Güvenlik kamerasına yansıyan Manchester, Cardiff gibi şehirlerden gelen görüntülerde İngiliz basını akşam saatlerinde meydana gelen meteorun yedi saniye boyunca görüldüğünü aktardı. Ve İngiltere meteor e, açıklaması yaptı. İngiltere'de meteor ağı sosyal medya hesabından olayı olaylarla ilgili fotoğraf paylaştı. Görüntülerle ilgili fotoğraflar paylaştı bir yandan da. Bir grup amatör astronom tarafından kurulan bu e, ağda açıkça görülebilen parçalanma ile yavaş hareket eden bir meteorun e, açıklaması yapıldı ve yüz yirmiden fazla kişinin söz konusu görüntüleri gördüğü kaydedildi. E, bir diğer haberde yine Prens Harry'nin kraliyetten ayrılma sürecine ilişkin bir haberdi. Sussex Dükü olarak bilinen Prens Harry yıllar önce bu süreci tek başına yaşamasının e, atfını yaşadı. Yani Prens Diana'nın e, da böyle bir süreçten geçtiğini atfederek hayal bile edemiyorum bu süreci. Çünkü ikimiz Harry ve Markle ile e, için inanılmaz derecede zor oldu şeklinde bir açıklama yaptı ve annesinin bu süreci nasıl yaşadığını e, atfında bulundu. İngiltere Kraliçesi ikinci Elizabeth'in torunu Sussex Dükü olarak bilinen Prens Harry, kraliyet ailesinden ayrılma sürecinin kendisi ve eşi için e, zor olduğunu da belirtti ve e, bununla ilgili de e, bir Amerikan televizyonuna e, açıklamada bulundu. E, süreci anlattı. Bu da İngiliz basınına yansıyan bir e, konuydu. Tartışmalı gelin olarak biliniyor Prens Harry ve e, Meghan e, Markle. iki bin on sekizde başkent Londra'nın batısından Windsor Kalesi'nden tarihi Saint George Şapeli'nde görkemli bir törenle evlenmiştiler ve kraliçe torunu Harry Sussex Dükü'nü e, vermiş. Böylece Meghan da Sussex düşeşliğine gelmişti. E, daha sonrasında kraliyet ailesinin de dahil olmadan önce oyunculuk kariyeri gibi bulunan e, Amerika, Amerikan vatandaşı olan ve ailesinin kökleri Afrika'ya dayanan Markle, İngiliz monarşisi için ilk niteliğini pek çok özelliği bir arada tartışmasıyla e, ta, konu olmuştu ve e, daha sonrasında kraliyetten ayrılmışlardı. Bu sürece ilişkin e, çarpıcı bilgiler verdi. E, bunu da e, manşetlere taşımış İngiliz basını. Bir diğer haberde Türkiye'yi ilgilendiriyor. İngiliz firmaları için Türkiye'nin sunduğu imkanlar büyük potansiyel oluşturuyor. Türkiye'de İngiliz Ticaret Odası Üst Yöneticisi Emrah Öz, kaliteli işçilik, eğitimli profesyoneller ve kolay ticaret imkanlarının Türkiye'yi cazip kıldığını belirtti. Türkiye'de İngiliz Ticaret Odası Üst Yöneticisi Emrah Öz, coğrafi konumu, lojistik imkanları, kaliteli işçiliği ve kolay ticaret imkanlarının Türkiye'yi yatırımcılar için cazip kıldığını belirtti. Türkiye'nin sunduğu imkanlar artık ticari rotasını Avrupa Birliği'nden bağımsız çizerken bir ülke olan İngiltere'nin e, fazla potansiyel oluşturmaktadır şeklinde belirtti. E, artık İngiltere Türkiye'nin e, potansiyel e, avantajlara sahip bir ülke olduğunu e, kabul etmiş durumda ve Türkiye'yle e, önümüzdeki günlerde ticaretini artıracağını da belirtti. E, biliyorsunuz serbest ticaret anlaşması yapılmıştı Türkiye-İngiltere arasında. Bu da yeni fırsatlar sunuyor her iki, iki ülke içinde. Buna değinmiş e, Türk-İngiliz e, Ticaret Odası yöneticisi Türkiye'den. E, böyle bir e, çalışma e, ile ilgili de manşetlere çarpan bir haberdi. Bir diğer e, haberimiz de yine Saye Hanım, burada e, Fransa'nın istemediği düzensiz göçmenler yaşam mücadelesi veriyor. Biliyorsunuz ki e, Fransa'nın Calais bölgesi var ve orada şu anda yaşam mücadelesi veren göçmenler var. Bu göçmenlerin soğuk hava ve e, kış şartlarında zor durumda olduğuna dair bir haber göze çarpıyor. Ben de bu haberi biraz daha e, aktarmak istiyorum detaylarını size. Fransa'nın Calais'te bölgesinde e, yaşam mücadelesi veren Sudanlı düzensiz göçmen İbrahim, yetkililerin çadır kurmamıza bile izin vermiyor şeklinde bir açıklaması var. Üstelik soğuk ve kar, yağmur durumu daha da zorlaştırıyor dedi. Fransa düzensiz göçmenlerin içinde bulunduğu kötü hava koşullarına karşı duyarsız kalmakla ve yetersiz önlem almamakla eleştirilirken Calais kentinde kaderlerine terk edilmiş düzensiz göçmenler yaşam mücadelesi veriyor. Calais'te Jungle olarak bilinen ve yaklaşık sekiz bin kişinin kaldığı düzensiz göçmen kampı iki bin on altıda dağıtıldı. Ancak hükümetin kampı dağıtma kararından sonra değişik merkezlere gönderilen düzensiz göçmenlerden bir kısmı buradaki şartların olumsuzluğu ve kapasite yetersizliği nedeniyle Calais'e geri döndü. Uluslararası arenada demokrasiyi ve insan haklarını savunan Fransa, ülkedeki sivil toplum kuruluşlarına düzensiz göçmenlerin maruz kaldığı kötü koşullara ilişkin yetersiz adımları atmak ve onları sorunlarına karşı duyarsız kalmakla eleştiriliyor. Calais'te halihazırda çoğunluğu Sudanlılar, Afganlılardan oluşan sekiz yüz düzensiz göçmen bulunuyor. Düzensiz göçmenler yatacak yer, tuvalet, banyo ve yiyecek gibi temel insani ihtiyaçlara çok yetersiz düzeyde sahip olarak şehir merkezinden dışında farklı noktalara, yol kenarlarında, yeşillik alanlarda yaşıyor ve e, düzensiz göçmenler kentteki sivil toplum kurumlarının verdiği yemeklerle ancak karınlarını doyurabiliyor. Göçmenler dere suyuyla ellerini ve yüzlerini yıkıyor. Bazıları da bu suyla abdest alarak namaz kılıyor ve orada bir insanlık dramı var. E, Fransa'nın e, yapmış olduğu bir e, uygulama, hatta üzerine düşen görevleri yerine getirmediği için oradaki sekiz yüz kadar düzensiz e, göçmenin e, durumunu yansıtan bir haberdi bu Saye Hanım. Bu haberle de e, aktaracaklarımızı burada noktalıyorum.
Çok teşekkür ediyorum size. Son olarak yirmi sekiz Şubat'la ilgili düşüncelerinizi almak istiyoruz. Buyurun efendim.
Saye Hanım, evet, yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedi ve bugün iki bin yirmi bir, yirmi dört yıl geçmiş.
yirmi dört yıl, evet.
O dönemi yakinen yaşayanlardan birisi olarak da bizzat içinde bulunduğumuz bir dönemdi. yirmi sekiz Şubat postmodern darbe, demokrasiye vurulan darbe, kardeşliğe vurulan darbe olarak da anılıyor.
Evet.
Ee, geçtiğimiz, yani dün itibariyle e, bu birçok televizyon kanalında birçok yerde anıldı. Benim de buna eklemek istediğim şu olacak. E, bu tabii ki şu anda bu darbeyi ve bu demokrasiye kesintiyi, e, demokrasiye müdahaleyi e, birçok e, uzman tarafından açıklandı. Ancak bazı demokrasiye yapılan darbeye karışan isimler, gerek askeri gerek bürokratik gerek sivil askeri e, kanada destek veren isimler, bazıları e, cezalar aldı, bazıları sembolik cezalar aldı ama yirmi sekiz Şubat mağduriyeti hala devam ediyor. Yani yirmi sekiz Şubat'tan kaynaklı cezaevinde yatan e, vatandaşlar var Türkiye'de. yirmi sekiz Şubat'tan kaynaklı e, yurt dışında Türkiye'ye dönemeyen vatandaşlar var. Bunların bir kısmı İngiltere'de, bir kısmı çeşitli Avrupa ülkelerinde. Bu mağduriyetlerin giderilmesi ve yirmi sekiz Şubat'tan doğan e, haksızlıkların giderilmesi, hatta yirmi sekiz Şubat'a karışmış, vefat eden e, bu aktörlerin e, mal varlıklarının araştırılması ve yakınlarına bıraktıkları mirasların hayatın olağan akışı içerisinde çalışarak kazanamayacak bir boyutta olduğunu biliyoruz. Bunların geri e, devlet tarafından kontrol edilip geri alınması ve bütün mağduriyetlerin giderilmesi adına yeni bir adım atılmasını talep ediyoruz ve istiyoruz. Ancak yirmi sekiz Şubat belki bu şekilde biraz diner ve ülkemizi bir on yıl geriye götürdüğünü söyleyebiliriz rahatlıkla.
Evet, kesinlikle bir en az bir on yıl geriye gittiğini söyleyebiliriz. Eklemek istediğiniz farklı bir şey var mı Sayın Karakaş?
Çok teşekkür ediyorum. Tüm konuklarımıza, katılımcı yayındaki tüm değerli, birbirinden değerli konuklarımıza selamlarımı iletiyorum. Size de iyi yayınlar diliyorum. Tüm Türkiye ve tüm dünyanın her yerinden bizi izleyen izleyicilerimize de selamlarımızı, sevgilerimizi iletiyorum.
Bizler de Türkiye'den Londra'ya selamlarımızı, sevgilerimizi iletelim. Önümüzdeki hafta pazartesi tekrar görüşmek üzere. Sayın Karakaş, hoşça kalın.
İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Saye Yılmaz ile bir Türkiye gündeminin sonuna geldik. Yayında, yapımda emeği olan tüm arkadaşlarım adına iyi akşamlar, güzel akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.